Arkadaşlar selam. Yasal uyarı ekranda, yatırım tavsiyesi değildir. Hemen kısa bir Penta'ya bakacağım. Bir bakalım ne gördüğümüzü söyleyelim. Bakacak olan arkadaşlar baksın. Bilerek canlı yapıyorum. Aldım mı? Ben de almadım. Başka şeyi bekliyorum. Yalnız bir 4 saatlikte bir dönüş var. Bakalım şuna bir inceleyelim. Ona göre karar verirsiniz. Şu an elimde benim başka hisseler var. Sadece bakıyorum. Penta şu an kaçtamış? Bu bilişim sektörü kaçta? Artı 1'de Penta şu an artı 4.31'de gördüğümü de yazayım. Bugün Ak Yatırım alıyor. 114 bin lot. İş satmış bayağı bir. İşgale alıcı içeride lotu var. Ziraat alıyor. Çıkan Bankof gün içinde. Evet. Hemen bir kısa şuna bakalım. Tavan yapabilir. Kaçtı diye üzülmeyin. Biz haftalık bakıyoruz olaya. Haftalık bakarsanız daha sağlıklı olacaktır. Şurayı hemen kapatayım. Yayına giren var mı bilmiyorum da. Sıkıntı yok. Yayına kimse gelmese de olur. Penta evet. Şu an gidiyor. Burada gördüğümüzde gösterelim. Penta'da 4 saatlik ilk kez alını verdi. 1 saat sonra şuraya dikkat edin. Şuraya takılabilir. 18.99 19 lira. 19 lirada 50 günlük 50 saatlik ortalama var. 50 saatlik ortalamaya dikkat edin. Tavan kaçmış bugün? 18.61. 18.61 tavan. Ona göre bakın. Akşama doğru gene bakarız.
Alını verdi. 45 dakika sonra bir yeşil daha var atarsa ya da atıyorum 17-17 üstü, 17-20 üstü kalıcılık sağlarsa, birkaç bar atarsa buna cuma ya da pazartesi bakacağım ben. Cuma ya da pazartesi bakacağım. Bugün şuraya 19 liraya dikkat edeceğiz. 19'u geçerse 20 sonra 23 hedefleri var. Buna göre bir bakacağız ama ben cuma ya da pazartesi bakacağım buna. Bir bakalım ne olacak. Bizim gördüğümüz olay şu, şunu yakalamaya çalışıyorduk. Haftalık şurada yaptığını, şunu yaptığını, tam tersini bakalım bulabileceğiz mi? Göreceğiz. Sabah olduğu için yayına bir kişi beğenmiş. Hemencik geçmiş herhalde. Sıkıntı yok. Baktık. Akşama gene canlı yayın açarız. Gene bakarız. Ne yapacak, ne edecek. Görürüz. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere akşama. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söyleyelim de sadece teknik analiz yapıyoruz biz.